Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu hamur yapacağım. Annemin tarifi. Yani bu yoğurtlu hamurun olmasının sebebi hamurunu yoğururken süt yerine yoğurt kullanacağım. Bir tane yumurta, bir kabartma tozu, un ve bir küçük çay kaşığının ucuyla tuza ihtiyacım var. Önce yoğurdumuzu kabımıza alalım. Yumurtamızı da ilave ettikten sonra kabartma tozumuzu da ilave edelim. Evet. Hemen çok azıcık tuzumuzu da koyduk. Şöyle bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, yoğurtla yumurtayı, kabartma tozunu iyice karıştırıyorum. Karıştırma işlemim bittikten sonra aldığı kadar un ekleyeceğim. Yoğurdukça kulak memesi kıvamında bir hamur olacak bu. Aldığı kadar ekleyeceğim. En son size bununla ilgili de ölçü vereceğim. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kulak memesi yumuşaklığında. Biraz dinlendiriyorum 15-20 dakika. Şöyle 3 eşit parçaya bölelim.
Şöyle arkadaşlar, dörde bölüyorum. Bir tanesini de 8'e bölelim arkadaşlar. Biraz daha küçük olsun. Bunu biraz daha büyük açtım. Şimdi bunları kızgın yağ atarak kızartacağız. Biraz kısık ateşte kızartıyoruz. İçleri hamur kalmasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızarttım. Ocaktan aldım. Şimdi içini doldurabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle içleri boş. Bunların kabarınca şuradan. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir sandviç olarak sunabilirsiniz.